Selam oyun severler, kanallarımıza ve videolarımıza hoş geldiniz. Evet, bugün değişik e, bir videoyla karşınızdayız. Neresi değişik onu anlamadım ama. E, efendim hoş geldiniz beyefendi.
Değişik. <chuckles> O hoş bulduk.
<laughs>
Ee, arkadaşlar size ben herkes hoş geldi şu an. Ee, benim kanaldakiler senin kanalına.
Evet, her...
<chuckles>
hoş geldiniz ulan. Şimdi hocam
Tamam. Şimdi ben Iveco aldım.
bu
Sen beni muhtemelen sollarsın zaten de. Ee, iki, aslında iki tane yeni tırla oynuyoruz.
ağırdan gideriz ya. Aynen. Aynen öyle.
Arkamızda da tankerlerimiz var. Nereye gidiyoruz?
Ve Pori'den
Biz bu sefer şeydeyiz. Ee, şey haritası.
e, neresiydi burası harbiden ya?
İskandinavya tarafındayız.
Aynen. Pori'den çıkıyoruz ha, hocam. Hacı diyordum ya.
Tamam. Hacı, <chuckles> hacı.
<laughs> Uppsala'ya gidiyoruz hocam.
Tamam hacı. <chuckles> Uppsala gidiyoruz. Tamam. Güzel.
Uppsala neresi ya? İpsala aklıma geldi biliyor musun?
<chuckles> İpsala o şey o, o bizim taraf o.
Uppsala.
<chuckles> Sen yanlış geldin.
Evet. Aynen. <laughs> Önce sen çıkabilir misin lütfen?
Sen çok yanlış geldin. Tamam.
Çünkü ben çok yakınım biliyor musun sağ tarafa?
Ben
Benim birazcık geri gidip genişten.
ha doğru, sen çarparsın. Aynen.
Genişten almam lazım hocam.
Ben aracımı çalıştırdım. Tamam. Ben de biraz geniş alacağım zaten.
Lan ben niye yükü bıraktım? Allah'ım yarabbim. Ee, arkadaşlar bu arada <laughs>
Vallahi arkadaşlar evet. <chuckles> Evet. <chuckles> Arkadaşlar evet.
şunun bilgisini vereyim. Hani sonra niye böyle demeyin. Ee, bende ekran biraz kısıtlı gözüküyor şu anda. Hani sizin gördüğünüz kısmı. Ee, çift monitörle oyunu oynamaya çalışıyorum. Aynı zamanda da video çekeceğim inşallah. Ondan sebep böyle.
Evet, e, ben de e, sorun yok. Ben e, <chuckles> üç monitör olmasına rağmen öyle bir şey yapmıyorum şu anda.
Yok, ben çok sevdim bunu ya.
Ben Capture Card'la verdiğim için görüntüyü öyle bir sıkıntım var. O yüzden ben yapamıyorum onu. Sen tek P C kayıt alıyorsun çünkü şu an.
Bir saniye. Evet.
Ben onu ya- başaramadım arkadaşlar.
Ondan sebep oluyor böyle şeyler.
Belki yapabilirim ama bilmiyorum. Çok o çözünürlüğü okur mu, okur mu, ne olur. Onu sonra bir deneyeceğim bakalım. Eğer ben de oynayabiliyorsam ben de yapacağım. Yapmak istiyorum. Çünkü oyun seviyesi, yani oyunun zevki bayağı bir artıyor sanırım.
Artık onu gerektiriyor ya. Evet, o gerektiriyor artık gerçekten.
Bu arada her şeyi yaptık yani, bir o kalmıştı.
Yani.
Bu arada yine modları bahsetmedik. Ee, bütün modlar var.
Hmm.
Yani her zaman oynadığımız modlar işte kar modu, e, fizik modumuz. E, bir de işte bu minimal kamera şey modumuz.
Minimal zımpırtısı.
Aynen. Bir o zımbırtımız eksikti. Onu da hallettik.
Sen niye aramıza bir otobüs sokuyorsun ya?
Ya otobüs mü soktum ben, farkında değilim. Bu arada yeni kulaklığımla oynuyorum. <chuckles> Bir hayırlı olsun artık.
Aa, bir hayırlı olsunuzu alırım.
Evet, yok ettim bu arada arkadaşı.
Yani daha kendisi de söylemedi bu arada, hayırlı olsun falan demedi daha yani.
<laughs> Fren yapmak zorunda kaldı. Ya ne diyeceğim ya, beter ol.
Alırken de. <laughs>
Allah Allah. En iyileri senin olsun, beter ol. Ne diyeyim?
Tamam.
Bu nasıl bir dua, nasıl bir şey anlamadım ama neyse hocam.
Tamam. Normal mikrofona döndüm arkadaşlar. Bir önceki videoda biliyorsunuz. Denedik. Ses kalitesini de öğrendik. Ama yani işte o kadardı. <laughs> Bir videoluktu. Bir videoluktu.
O, olur öyle şeyler. Dalıyordum yine bir taraflara.
Ya ben bu İskandinavya bölgesine inanılmaz vakit geçirdim. Çok seviyorum. Hala seviyorum. Çok güzel harita ya.
Ben de seviyorum.
Buradaki yollar kadar ben çok vakit geçirdim ama burada. İlk aldığım harita D L C'lerinden bir tanesidir benim burası. Zaten zaten ilk çıkanlardan. Ama gerçekten çok keyifli oynaması.
Arkadaşlar bu arada benim yakında şey de başlayacak. A T S e, videoları da gelecek. Oradaki modlara da el atacağım anasını satayım. Ne yapayım?
Mod yok.
Yo, burada çok mod var da hani oradaki e, şey daha iyi abi.
Yok, doğru.
O bundan yeni olduğu için hani
Yani bir sene mi var aralarında? İki sene mi var?
onu bilmiyorum.
Hatırlamıyorum tam ne kadar var da işte. Öyle bir şey. Orada inşallah iyi bir şey çıkartırım, görüntü çıkartırım. Abi bugün on beş gigabayt yükledim ya.
Hocam sen niye yavaş gidiyorsun ya?
Ben mi? Ben vites atmadım çünkü de o yüzden. Boğulacak çünkü araç. Boğuldu işte senin yüzünden.
Boğulsun. Bir şey olmaz.
<laughs> Ya şu direksiyon kamerası parlıyor. Onu çözemedim arkadaşlar. Oo. Araba geliyor, araba geliyor.
Hadi biraderim ya. Aha.
Yok öyle.
Ekranın tam ortasından yazı geçiyor şu an. Şoför bir şeyler yapmış.
Nasıl? <laughs> Nasıl ya?
Oha. Vallahi önüme o tam ortaya almış şeyi. Bildirimleri. Manyak mı lan bu?
Ya ne güzel. Güzel bir şey. Şu oyunun sesini biraz arttırayım ben de. Evet.
Evet. Her zamanki gibi yapıştırıyorum hocam ben.
Sen evet. Benim sesim iyidir inşallah.
Polis amca. Yol verirsin mi? Çok kötü. Allah'ım gene senin sesini duydum ya.
Aa. Evet. Bu arada sesi
Polis amca bir yol verirsin mi? Vermiyor.
Aa, ben bir şey ayarlayacaktım. Onu ayarlamadım. Bir saniye. Şöyle ben bir şeyim. Kırmızı ışıkta bekliyoruz arkadaşlar zaten. Hemen onu bir çözeyim. Hemen geliyorum. Evet.
Yandı. Yandı.
Yandı mı? Ha, panik oldum şu an bir saniye. <laughs> Niye panik yaptım?
Yanıyor.
Hı.
Bir dakika ya.
Yanıyor. Ne yandı?
Benim koltuğum niye ben şey yapamadım ya bugün?
Ha, kimse, herkes bir şeyini unuttu bu arada. Hadi ya. Araba Allah şeyde kaldık.
Allah.
Çekmiyor. <laughs> Çekmiyor.
Oo, neredeyse benimki de çekmiyordu.
Aa, tam çekiyormuş ya. Biz bu kadar panik oldum ama ben çekiyormuş.
Ah, bir ışıklar daha.
Tamam.
Allah'tan burada yeşil yanıyor. Da bunlar kaplumbağadan yavaş gidiyor.
Evet. Ben kırmızıda geçeceğim.
Niye böyle? Bu arada sana üzücü bir fake. Benim koltuk hepten gitti abi. Sürekli kendi kendine iniyor aşağı.
Aa, ele, yayı da şey de gitti. Yayı diyorum. Amortisör de gitti ha.
Evet evet.
Vay arkadaş.
Daha yeni yeni aldığımız şey.
Arkadaşlar nasıl bir... La vallahi bak.
Türk malı arkadaşlar. <laughs>
Ya hani
Vallahi billahi.
inanılmaz ya.
Dedik ki Türkler kazansın dedik.
Vallahi.
Hani dedik de yani.
<laughs> Dedik ama böyle de demedik yani.
Evet. Evet bence de.
Nasıl bir şey ya?
Sağlık olsun be. Ne, ne yapalım ne diyelim abi.
Vay ya, inanamadım yani söylediğin şeyden sonra.
E, bunu ne yapacağım biliyor musun? E, şey hani biliyorsun zaten tekerlekleri gitmişti ya abi. Buna tekerlek alacağım.
Hmm.
O odayı halledince. Tekerlekleri takacağım. Bunu artık misafir oturtacağız. Ah, ya öyle söyleyince biraz şey oldu ama <laughs> yani misafir oturacak artık buna.
Yapacak bir şey yok. Doğru.
Hocam.
Yani mantıklı bu arada.
Atmaya gerek yok. Niye atalım? Kullanılır gene.
E, yok. Dediğin gibi aynen. Yani.
Bundan sonra artık daha düzgün bir şey bakacağız. Ya bu arada o Instagram'da gördüğüm koltuklar var ya abi. Diyorum ki bir tane ondan alsam mı?
Hmm, X-Driver falan da var da şey. Hawk var.
Allah.
Ama Hawk benim için bitmiştir bu arada. Hawk almam.
Hadi buyur.
Çünkü çok yanlış yere sponsor olmuş.
Kime?
Söylemeyeyim şimdi burada, şimdi şeylik yapmayalım.
Sallata Saray mı?
Ee, hmm, salataya. Salataya sponsor olmuşlar.
Salataya sponsor oldukları için bir Allah. Ben artık e, almam.
Ne oluyor lan? Ha. Ben de diyorum niye kalkmıyor bu araç? yedinci viteste kalkmaya çalışıyormuş.
Hepimiz kafayı yedik.
Vallahi billahi ya.
Natalya'ya mı gidiyorsun? Nantalya'ymış pardon, Natalya. Natalya değil. Daha pahalı.
Ya Nata Natalia'ya gidiyoruz yani. Ee, neyse. Aa, bana ne oldu lan? Bir ufak böyle bir cortladım ben ama.
Arkadaşlar bu video yarının videosu. Yani sonra biz stok video yapacağız bu arada. Birkaç günlük. O yüzden böyle arka arkaya çekeceğiz. <laughs> Lütfen şey olmasın. Ha, yanlış olmasın yani.
Evet. Ya, yanlış olmasın hocam.
İşte yok niye aynı tişörtler, niye böyle ortam niye aynı falan. Yani biraz böyle bir stok yapmaya karar verdik. Birkaç günlük. Çünkü e, yetişemiyorsun bazen. Yaşıyoruz yani böyle şeyler.
Evet.
Geçen ben işte bat, patladım yani.
Ya ben stoklarım vardı. Eridi ya. İki gün video çekmedim sadece anasını satayım.
Eri değil mi?
Hemen eridi gitti.
Çok çok geliyor.
Hmm.
Aa, ne bağırıyorum ben?
Yani e, dediğim gibi hocam bir tane bu şeylerden bahsettim. Hani ofis koltuğu gibi bir şey var ya böyle pofuduk pofuduk.
Evet, evet.
Hadi o tarz bir şey mi alsam ya, ben bir de rahatıma düşkünüm ya biraz biliyor
Sen evet yani. Bir de öyle bir durum var tabii sende.
musun? Evet. Ben onda uyur kalırım.
<laughs> Vay arkadaş ya.
Ama çok güzel değil mi ya pofuduk pofuduk. La yemin ediyorum bak, çok affedersiniz, çok özür dilerim ama potom dümdüz oldu ya bu koltuğun üstünde.
Çok <laughs>
Hocam X-Prime alırken dikkatli olun.
koltuk.
Bak gerçekten hani her ürünü kötü değildir.
Evet. X-Drive değil arkadaşlar. X-Drive değil, X-Prime.
Ha, X-Prime, X-Prime pardon, çok özür, çok özür diliyorum.
Yani X-Drive'dan bahsetmiyoruz. Ha.
Ha, az önce X-Drive gelip günün birinde bir sponsorluk olacaksa da olmayacak artık.
Yani X-Drive değil, X-Prime ya, Allah Allah.
Ah, X-Prime. E, dikkat edin abi.
Tamam.
E, benim kullandığım X-Prime Titan mı öyle bir şey. Tam şeyini hatırlamıyorum.
Ha, öyle güzel de bir koltuktu. Tasarımsal da çok güzel duruyordu.
Görünüşü harika. Görünüşü harika ama abi
Rahatlığı da iyi diyordun sen ilk başta. Sonra orada da patladı galiba abi.
değil. Orada da patladık. Artık şey e, altındaki şey neyse artık demir değil o da.
Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak sen öyle bir koltuk kullanıyorsun. Benim şu an kullandığım koltuk e, hemen hemen aynı fiyattaydı değil mi? Ben aldığımda. Ben tabii çok önce aldığım için.
Aşağı yukarı.
Ama normal baktığımızda, karşılaştırdığımızda hemen hemen aynıydı galiba fiyat olarak. O bu ne yapıyor la?
Olabilir. Olabilir.
Ee, ben Ikea'dan aldım.
Ya Totom dümdüz ya.
Ikea'daki koltukta oturuyorum. Ve bu koltuk gerçekten çok güzelmiş. Bu arada olsaydı bundan alsaymışız keşke sana.
Vallahi billahi abi. Hiçbir şey hani bunları hiç konuşmuyorduk bugün belki de. Çünkü en azından bilindik bir şeydi.
O zaman tabii canım ben işte kullanıyorum. Biraz gıcırtısı var. Onu da yağlayınca çözülüyor. Ama
Abi bunda da var. Bu da çok gıcır diyor. Hepsinde var galiba. O hastalık gibi bir şey herhalde bunda.
bu hasta olabilir. Olabilir.
Hani çok şey değil yani o. Hepsinde var galiba.
Ya gıcırdıyor dedim bu arada şey var. Ee, bilmiyorum belki ben de şeyden dolayı oldu. Ben şimdi bunu İzmir'den getirdim ya.
Hı hı.
Belki getirirken bir şey oldu.
Söktak falan mı yaptın orada?
Ha. Ya mecburi işte bir şeylerini söktük ettik falan.
E tabii.
Arabaya nasıl sığdıracağım yani? O yüzden hatta pişman oldum ulan dedim kurmasaydım keşke.
Aynen öyle.
Kur, işte denedik kurduk. Keşke kurmasaymışım. Geldiğinde burada kurarmışım. Çünkü ondan sonra hemen sonra geldim ben buraya. Bilemedim yani. Böyle bir şeyim oldu.
Olur be hocam öyle şeyler. Sen nerede kaldın ya?
Biz sen ben mi? Ben işte Iveco'nun azliğine uğradım biraz.
Evet.
Heh. Yani senin araçla
Ya ben onun ben e, T V'ini kullandım onun. yedi yüz elli beygirdi biraderim. Ama modlu tabii.
yani modluysa bir şey diyemeyeceğim.
Yani.
Ben bu Iveco'yu sevdim ya. Güzel araç.
Evet güzel. Güzelliğine hiç şey yok zaten de. Hani biraz da hızlı olsa.
Direksiyonu çok hoşuma gidiyor. Evet. Direksiyonu falan çok hoşuma gidiyor. O yüzden kullanmak istiyorum böyle de.
Evet ya onun direksiyonu çok tatlı duruyor.
Ben Renault'un eski araçlarının direksiyonlarını da çok seviyordum.
İşte
Yenisi de güzel de.
abi ne yapsam ne yapsam bilmiyorum. Hani bir koltuk moltuk ne alsam marka olarak. Hani
Abi X-Drive alacaksın işte yani.
ben şeyi çok önemsiyorum bu arada. Oturduğum yerin pofuduk olması lazım abi. Bak ben bundaki gibi bir şey çıkarsa gene çok kötü. Ya vatanda falan varsa ya gideceğiz oradan bakacağız hani e, rahat mı değil mi?
Ha Rampage'in falan var.
Ha, o zaman hmm, işte
Ha. Razer da var da e, acık pahalı.
yok. Yok abi.
<laughs> Ben bir tane gözüme kestiriyorum Razer ama çok pahalı.
Razer. Yani bu sefer hani o Razer'ın şeyi bir taraflarıma kaçar falan bozulup hiç uğraşamam.
<laughs> Yok canım. <laughs> O senin yani o nasıl bir şanssızlıktır ya.
Hiç uğraşamam abi. Sorma. Yani dediğim gibi e, tövbe etmedim ama etmiş kadar oldum Razer konusunda.
Ya büyük şanssızlık ya.
Öyle bir şanssızlık ki.
Gerçekten büyük şanssızlık.
Lan bir de aralarında konuşup anlaşmışlar gibi. Hepsi yavaş yavaş aşağı yukarı aynı zaman içinde bozuldu, yok oldu ya.
Evet evet hepsi.
Ayıp be.
Gerçekten ya.
Vallahi ayıp be. Ben geldim bu arada.
Büyük ihtimalle ben de geldim sayılır. Ay buralar ne kadar güzel ya.
Hani o çok üzdü. Ve ciddi ciddi ben bu arada gönderemiyorum biliyor musun klavyeyi, mouse'u hiçbir şekilde. Çünkü benim şu an kullandığım klavyede şey, özür dilerim, mouse'da sıkıntı var abi.
Niye?
Ondan korkuma gönderemiyorum.
Abi onu çözüve, çözüver. Onu ilk şeyde çözelim.
Ya zaten şimdi bak şöyle bir şey var.
Hemen çözelim onu.
Ee, bu iş falan mevzuları olduğu zaman hiç bakmayacağım, atacağım çöpe abi. Gerek yok.
Yo yaptır ya.
Hani yok be ya.
Yazık be ya. Yaptır gitsin ya. Vallahi yaptır. Yaptırt ya.
Yok abi. O, onlar onlar arada kalmış ürünler gibi geliyor bana.
Varsa şeyi.
Buna kulaklığı da dahil. Ee, üzülüyorum, acıyorum ama yani pek yapabileceğim bir şey de yok şu an açıkçası.
Oha geldi vurdu bana ya. Abi göbekteyim dönüyorum geldi vurdu bana ya.
Manyak mı kalmış?
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ben buradan giderim vallahi. Hiç sizi bekleyemeyeceğim. Aa, buradan sola mı dönüyorduk ya? Ha, ileriden mi dönüyorduk? Allah yanlış yola girdik.
Şöyle yapalım da.
Tamam. Evet. Sanırım. Ya. Wow. Nereye gireceğiz ya? Biraz böyle değişik kullandım ama.
Benim olduğum yere de. Ama neyse ya. Uğraşamıyorum şu an. Allah Allah. Bir şeyler oldu orada çünkü.
Şurası galiba. Bir güzel oturtturdum ama aracı. Arkadaşlar park edelim. Park edelim. Dayı böyle mi geçiyoruz? Eyvallah. Eyvallah tamam. Ne yapıyorsun ya? <laughs> İçimden geçti.
E, Allah! İzleyenlere heyecan yaşatalım dedim de burada bir arkadaş da bana yaşattı heyecanı.
Ya işte öyle oluyor. Allah.
Şerefsiz geldi lops diye vurdu. Lan çekil lan. Çekil oğlum şuradan. Allah Allah. Psikopata bak.
Durdu orada duruyor.
Evet. Giriş yönümü de kapattı ya. Manyağa bak.
Bunlar böyle.
Şurada bir.
Burada bir tamirat tadilat hocam.
Tamam.
Bu arada burada şey de yapabiliriz ha.
Evet.
Ee, çift dorse. Çünkü tam buranın şeyi o.
Ha, tamam buranın. Buranın. İlk burada çıkmıştı.
Evet. Evet.
Onu şey yapıyorum, hatırlıyorum. İlk bu haritaya özel gelmişti.
Evet. Arkadaşlar, e, buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz ve kanallarımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Buyurunuz beyefendi. Of, nefessiz kaldım.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Bay bay.
Evet, bu, e, görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Çok hızlı bitirdik.